Kaç işlem deniyorsun şu an?
Kırk.
kırk işlem sıfır altı saniyede. Toplama çıkarma karışık. sekiz doğru, çok güzel. sıfır altı saniyede elli işlem deniyoruz. Başladık Sena.
Kaçırıyorsun şu an. Şimdi düşecek. Bak yüzde kırk yedi. Şimdi bir tane daha yapacağım. İkisi de eşit olacak. Yüzde elli olacak.
Ceyhun, Sena'nın dikkatini dağıtabilirsin. Sena dikkatini dağılıyor mu?
Oo, öğretmenim bitti.
Tamam Ceyhun. yirmi doğru cevap, harika.
Öğretmenim ben çekeyim.
Sena sıfır altıda altmış işlem deneyelim. Toplama çıkarma karışık gelecek.
Başlayayım
Efendim? Evet, başlayalım.
Ben hangisini şarkıyı söylüyorum. Benim de küçük.
yirmi altı doğru cevap, harikasın Sena.